Aleyküm değerli arkadaşlar.
Ben severim sucuğu.
Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz.
Ova.
Herkese hayırlı geceler.
Ova.
Ha, gece çıkarttık.
<laughs> Saat yatsı okundu, namazı kıldık geldik.
Baba.
Bizim abiler camiye gelirler, ekmek gidiyorlar. Gündüz gelin dediler, biz de gündüz gitmedik. Gündüz Nevşehir'e gezmeye gittik. Onda şimdi telefon çekti, ben tam şey diyordum.
Gelin değil mi çek?
Abi ha niye gelmediniz İbrahim diyor bana.
Varıyorum diyeydim.
Ben de canın isterse geliyorum dedim. Tamam gel dedi. Şöyle bir bir bezelyenin şeyi orada.
Baba. Baba.
Beş börek mi olur, altı börek mi olur?
Baba.
He canım olsun adamız da olur.
He.
Öyle.
Baba.
Sabahın şeyleri kızdırayım.
Baba.
Babam, babam, ne babam? Ne sabah e, akşam kuşum ne?
İki, dört, altı, altı tane oldu mu yeter.
O kim, o kim? O kim? O dedi.
Sucuk da şeysiz olunca sucuk değil gibi geliyor bana. Şeysi yok bağırsı kıyma gibi geliyor yani.
He. Ne oğlum?
He.
Arkadaşlar orada ekmekçileri belki çekemeyebilirik. Şimdi oradakiler YouTube'a çıkmayanlar varmış.
He canım çekme. Çekme, hiç çekmedi, açmadı.
Yok çekmem bunlar ya. Yaptırınca burada yaptırınca burada çekerek böreğimizi yerken.
Böreğini ittir gel. He.
Hasan ne oldu, gitti mi yattı?
Doktora gittiler onlar.
He.
Cansının karnı ağrıyor ya.
Cansu da bugün biraz rahatsızmış.
He.
Baba. Baba.
İyi olur inşallah. Allah'ım iyilik versin cümleye.
Babam, ey babam, ne babam, ne babam? Gel. Kim o kim? Oh oh oh. Ha tut istiyor, tut.
Şöyle örtüysek nur üstüne.
Arkadaşlar şöyle
He he onu içine koy burada bükülür.
salatalık oldu.
Dur bakalım bir naylon var mı da.
Şöyle şunun içinde de Leyla Sultan kendine sucuklu yaptı.
Dur bekle.
Sucuğuyla karıştırdı. Ben bir sucuklu sevmiyor. Altında da yumurta var. Bunun içine birer de yumurta kıracaklar. O zaman iyi tadına bak. Ne getireceksin de? Ne yapacağım poşeti böyle götürürük ya.
Dur bakalım kara poşet var şurada.
Hadi bak. Görüyorsun gecene ne? Tek çütlü.
Ata.
Kimin o ayakkabılar? Senin. Saat on, on oldu, onu geçti arkadaşlar, daha bu yatmadı. Senin ayakkabısında tek çüt giymiş.
Ondan sonra dursun da ben atayım gelin. Soğanları dökün gelin dışa.
O zaman böreğimizi yapınca görüşürüz arkadaşlar.
Olmadı mı elmas?
Arkadaşlar böyle yaptırdık. Sıcak sıcak. Biz yiyecek. Bize afiyet olsun. Hasan Gül'le gelecek şimdi, onlar da hastaneye gittiler.
Ben onlar gittiğinden belli ağladım.
Niye oğlum?
Ağladım.
Annem de beni koydu diye.
Anneni mi aradın? Anneni mi aradın?
He.
Aslanım benim, aslanım benim.
Ha, görüyor musun? Analı kuzu, kınalı kuzu.
He, nereden bakarsan bak, değil mi?
He, arkadaşlar bu annesi biraz rahatsızlanmış. Hasan Gülağaca götürmüş. Neşesi yok Yüksel'in. Ömer, Ömer bilmiyor da.
Anası bak belli alır anne diye.
Değil mi?
Annesinden haber yok da gitti diye alıyor.
O zaman bize afiyet olsun, biz yiyelim. Bunların hakkını da koyalım.
He.
Evet arkadaşlar, bugün tarlanın birini daha işlettik. Bir tarlamız kaldı. Tarlada yedi dönüm falan vardı. altı yedi dönüm. yüz kilo geldi. iki depo geldi. Allah bereket versin. Bunu da hayvanlara ezme yaptıracak. Bunu da böyle bir şakırtısı duyuluyor ama ne bilmiyorum. Şurada döküyorum depo. Oradan çekiyor yukarı. Oradan torbalıyor. Torbayla işte o yaylı, raylı sistem var. Oradan da karşıya döküyor. Aleykümselam. Bura demirci. Bir de sene sonu üç yüz elli lira mı neydi? Bu sene kaçta bilmiyorum. Kaçta oldu. Şu öbür tarafta da şurada görünen yerde orada da tohumu ilaçlıyorlar. Tohumun kırıntısını, ondan sonra pasağını, taşını, toprağını eleyiyor. İlaçlıyor. Torbaya koyuyor. Ağzını dikiyor. Hazır. Biz de Hamza'yla geldik. Hasan gel Nevşehir'e gittiler. Onlar davulmuya ne yaptıracakmış. Leyla Sultan da Aksaray'a gitti. Derman'dan doktora böğrüm ağrıyor diyordu. Bir de buraya geldik. Bir tarlamız var. Onu da işletirsek. Yalnız saman işi duruyor. Saman biçerleri gelmedi. Bakalım bakalım. Gelmezse satın alacak. Balya bulursa balya yaptıracak. O zaman torbalayalım bakalım, görüşelim. Bana bakın arkadaşlar.
Çekelim lan öyle. Takır tukur takır tukur takır tukur.
İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi
Bende toz yok, bende toz çok herhalde.
ne?
Bana tutar öyle bir. Ben diğer tozu görüyordum arkadaşlar.
Hiç toz yok maşallah ha. Hiç toz yok hiç. Sen hangi değirmende çalıştın kardeşim ya?
Demirci, demirci, demirci.
Aa, demircide değil mi? İyi la.
Az kaldı az. Kaşındırıyor arkadaşlar. Arpa tozu kaşındırıyor.
Genel sesli arama, Mikail.
Gel otur.
Evet arkadaşlar. Bir kasa arpa buradan oldu yüz kilo. Görüyorsunuz bir yiyecek oldu şöyle. Çuvala koyduk. Buraya kaydık şöyle. O dışarı çadırın altına kayıyor. Orada fareler yiyordu. Burayı iyi oldu. Buradan fare girecek yeri yok. Geçen de gördüğünüz kapının oraya beton at dedim. Hasan da merdiven getirmeye gitti şimdi. Lambamı takacağımış. Valla ne takacağımış. İçeri daya da şöyle üstüne kur. Şu garajın içine daya, merdiven üstüne kur diyor. Nereye takacaksın lambayı?
Şu yukarı bakacağım da sen tutacağım. Bakın deneyim de şöyle gelin de.
Gel. Gel gel gel. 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 Az daha gel. Tamam. Aslan geçmiş olsun.
Vallahi sağ ol.
Ne dedi doktor?
Vallahi kan aldılar. Röntgen çekecekler on bir gün sonra. Bakalım dedi böbreklerinde bir şey.
Röntgen mi ultrason mu?
Ha?
Ultrason mu?
Röntgen he. Neyse işte bir şey çekecek.
He.
Ondan geldi de şey diyecek. Onlara bakacaklar, temiz çıkarsa biraz de böbreklerine bakacak dedi. Sorun yani orayı açtı. Bilgisayara baktı. Öyle dedi. Yıkayım gayrı orada getir de uğraşlarım da oraya korkuya oturam şeye.
Senin de şeyin kurtulmuyor.
Allah Allah ayağıma demir kakıldı. Demir yırtacaktı, kendimi bir attım. Gücünü attım bahane.
Salatalık toplaya girmiş arkadaş. Salatalık toplamaya girdim.
<laughs>
Şu şeyi damlama yaptığım demirlerin ucu.
Allah esirgedi vallahi, ayağım horpadan girseydi ağlardım bana koca koydu.
Onun üstüne basmış ayağını.
He.
İki salatalık, kızlar salatalık istedi. Küç alım diye girdim, görmemiştim demiri.
Yok mu? Bulamadın mı?
Buldum can bir kilo kadar. Bir kilodan can.
He.
Salatalığa girdim, ayağıma demir kakılacaktı diyor.
Vallahi de. Niye ki?
Vallahi Allah'ım esirgedi bari.
Karardı kakılmış baksana tadı şunu yırtmış.
Abo.
Vallahi yırtacaktı lan.
Neredeymiş o demir?
Demirlere bakmışsın, görmemişsin.
Şunlara şu şuları çaktık ya şu.
Ana.
Bunları bağlama işte.
Orada ot varmış, otun üstüne atlayır dedim.
Abo.
Oradan girdi. Yine de ayağım.
Ya kardeşim bunlar da tehlikeli. Böyle olmaz ki la bunlar.
Ya ben, ben onu bağladım.
Vallahi orası nereye?
Adam büker hafiften şöyle.
Onlar bir çubuk, çubuk demir bükülmez ki.
Nasıl diye bükülmez ya?
Bükülmez, büktüm onları.
Bu.
He.
Biz yirmili büküyor, yirmili. Vallahi bak, yirmili büküyor biz.
Aldınız geldi mi? Aldık geldik.
O bükülmez mi la?
Arkadaşlar bunlar da yanıyor vallahi var ya, kararmış gibi bak hele. Biraz sonra su salacağım buna.
He la.
Bu.
Kanatları düşmüş yavrucakların hali.
He, her gün su yok yine şey diyor, yine suya geliyor.
Hastalık varmış, hastalık.
Ne?
Ondan ya, hastalık varmış.
Hastalık olsa kurur ya.
Değil mi?
Tabi testi ondan yanıyor.
Bu ne la?
O niye öyle boş koymuşsun lan? O çok çocuklar yapmış onu ya öyle.
Onlar şeyi düşenler onlar.
Şunlar yarım metre çaktık biz delik de şey dübele şeyinden.
Oynayanlar yani, düşenler yani. Ne?
Yarım metre.
Yarım metre olmazsa on beş santimden var.
E tamam işte şöyle hafiften var ya şunu.
Ama şimdi bunu bak hele bak.
Ya bak hele gözünü sevdim adam.
Bu, bu görmediğinden.
Hafiften bir küvere canım bunu.
Bunları öyle bükme şeyimiz yok ya.
Oraya görmedim, görmedim.
La işte la işte la işte işte gel sana göstereyim gel. Bak. Bak. Şuna var şunlar. Ah. Şunları bükül şuradan. Şuradan bükül şuradan.
O zaman da girme arkadaş çakmaya anca böyle olur. O görmemiş onlar.
Ama doğru ya sen demirci diyorsun ya benim gibi.
He.
Gerçek doğru vallahi. Her adam şey yapamaz. Bak bak bak. Daha buradan da bükülür yani bak. Şuraya var ya şuraya. Şöyle.
He. Siz ne gördünüz ya?
Allah bize kopya getirdik getirdik.
Gideceksin ne yapacaksınız kopya mepyesi ya.
Efe yürümek.
Ha.
Efe, Efe'nin uçun la. Efe'nin uçun la. Efe arıyor.
Bıraktık geri gidiyorduk, arkasına ağladı.
Allah Allah.
Vallahi mi?
Vallahi.
Elin kıstırın Efe.
Bak bak kapıyı kap, kapıyı örtü. Aslanım ben. Ört oğlum, ört oğlum, ört, ört.
Kapıyı örtseydi.
Babası bir araya duramıyor.
Hadi aslanım, hadi aslanım. Bravo Efe, bravo oğlum, bravo oğlum.
Ha örttü.
Kızım benim, kızım benim.
Çak, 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 çak. Bravo. Gördün mü?
Ama kopya koydu, bir kopuyor, bir o sağa kopuyor, bir sola kopuyor. Arabanın kapısını açıyor.
Sıcak mı Aksaray?
Ha?
Aksaray sıcak mı?
Sıcak lan.
Abi.
İyice uykum geldi ama yatacağım diyorum.
Sütüp değil.
Şeye, şöyle şey çadırların altı var orada diyorum ki adamlar olmasa bir yatsam diyorum.
Hey.
Bekleyeceğim bir üç buçuğa da. Çatladık bir de patladık.
Şeyi gelmiş kız.
Anahtarını ayakkabının içine koydu.
Ne?
Motosikletin anahtarını.
Ha biz de baktık da arabayı bulamadık onu.
Şimdi de getir hadi o
Saman
Adam ayakkabı şöyle bir şey yok la.
senin biri.
Sen hiç eskiden bir şey görmedin sen.
saman, saman bir şey. Gördüm de.
Ya kilimin altına ya da hasırın altına kollardı.
Arkadaş anahtarımızı yine söyleme.
Ayakkabının içine.
He, ayakkabının içine kollardı.
Taşın altına.
Taşın altına.
Herkes senin gibi, herkes senin gibi değil işte.
Saman bir şey gelmiş diyorum.
Geliyor daha da yolları bir görsen. Çiğ Kızılkaya'nın orayı.
Yani oradan oraya buraya gelmiş bir önde ağacı aldı diyordu bir şeyler diyordu.
Ne olacak ya?
Yok orada ekine işlettik.
Hep işlettim.
İki tane var işte, bir Gülcan halam gelir bir de bizim yirmi yirmi iki dönüm yer var.
He. İyi yeter onlar işte.
Oradan oradan dört beş konteyner saman gelir. Oranın ekini iyi ya.
He oranın ikisini işlet işte.
Oraya işletelim gayrı.
Halangile şey etti. He. Diyeydin halangile.
Onlar bana dedi bir şey gelmiş diye.
Ha. Allah razı olsun. Tamam.
Selçuk Gül burada bir şey.
Temizleyelim. Şimdi şöyle şöyle domates var biliyor musun?
Hani orayı bağlayacaktın ya?
Esra.
Vallahi billahi.
Hani orayı ben yapacağım diyordun ya?
Kalan kaldı o kaldı.
Hani ağaç hani ağaç.
Ağaç mı?
Orada orada.
Ağaç orada dolu bak.
Yanına açıl orada dolu.
<laughs> Yukarı bak yukarı. Şimdi olmaz gayrı, şimdi olmaz. Görüyor musun çitaları?
Tamam. Tamam. Yarın bunu yapıyor.
Yarın Hamza domatesleri dibitlerine şey çakacağım arkadaşlar, ne onun adı? Ağaç çakacak. Beş çıta. Çıtıya bağlayacak.
Şimdi bir şöyle, bir şöyle, bir şöyle. Dört tane çiçeği çakıyor. Aşağı yukarı e, iki buçuk metre.
Ee, inek sağladan güneşini hava.
Ondan sonra bir ağaç bağlıyoruz. İplikleri bağlıyoruz. Bunlar da bunları temizliyor. Bu şekilde bağlayacağım.
Altın temizleyeceksin değil mi?
Altını temizleyeceğim.
Altta çiçekler ne ya lan?
Altında çiçekleri var ya. Şunlar mesela bak.
Tamam.
Şunları, şunları alacağım şunları. Şunları.
Ha kuruları.
Bak yok şunu, şunu, şunu. Şunu alacağım.
Ha göster bak dom domatesleri görüyor musun? Şey, böyle oturmuş.
Yok. Ha gördün mü bak.
Domatesleri böyle oturmuş arkadaşlar.
Eğer dediğim gibi olsaydı şimdi bu domatesler şöyle şöyle olacaktı.
Ha. Olsun bana daha şişmedi. Yeni dölü baksana hep çiçek daha.
Yarın yaparlar. Yani biraz acım ama o kadar döl verdikten sonra bakacak ki ha.
Yüksek kim var mı yükseldi telefonda?
Bak hele biberleri vallahi bunlar ya suyunu almadan şişmiş. Şu şu biberleri var ya.
Ha?
Ne diyecekler?
Şu bir.
Gelecek.
Şunlar mı?
He.
Kurbanların var mı numarası diyor.
Versene.
Arkadaşlar bugün he.
Güneş gelmiyormuş bana ya.
Yüksel, zirveler arayacağımızsın zirveler.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Allah'a emanet olun.
Bak. Yok yok kesmeden kesmeden bir dakika kesmeden.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bu pırasaya var ya bunu şuradan biçeceksin gideceksin şöyle.
He.
Kalınlaşması için yani.
İşler zaten bunu ya.
Değil mi? Bir daha bitsinler.
He canım. Bunu işte zaten bir dikerken biçtirirdi. Bu bu bu.
Yok yok şimdi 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 biçsinler.
Ha şimdi yine mi?
İki sefer olur. Şu kadar bıraksan yeter.
O zaman Allah'a emanet olun.
Ondan sonra kol gibi olur.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Senin halara bir de sütlerini götüreceğim. Dışarıdaymış.